Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sezonda vurduğum çulluğu saç tavada pişireceğim. Nasıl pişirilir onu göstereceğim. Saç tavamız el yapımı. Maşallah çulluğumuz çok yağlıdır. Sezonun en iyisi diyebilirim. Bu seneki kekliklerden bile yağlıydı maşallah. Domateslerim var. Sera domatesi. Başka domates kullanmam. Biberimiz sivri biber. Acı biber de kullanabilirsiniz. Soğan, sarımsak isteğe göre. Zeytinyağı, tereyağımız var. Kırmızı toz pul biberimiz. Bir de Sivas kalın tuzumuz var. Başka tuz kullanmıyoruz, Sivas kalın tuzu. Şimdi çullukları kuşbaşı doğrayarak işe başlayacağım. Çulluğumuzu kuşbaşı doğruyoruz. Yani kuşbaşı dediysem o kadar da küçük değil. Küçük küçük parçalara ayırabilirsiniz. Boynunu asla ziyan etmeyin. Boynu en lezzetli yeridir. En yağlı yeri. Zeytinyağımızı kızgın tavamıza koyuyoruz. Fazla zeytinyağı koymanıza gerek yok. Çünkü çulluklarımız yağlı. Peşine çulluklarımızı atıyoruz. Arkadaşlar şimdi sarımsaklarımızı ekleyeceğiz. Sarımsakları soymanıza gerek yok. Böyle bütün halinde atabilirsiniz. Daha lezzetli olur.
Aromasını veren kabuğudur.
Sarımsaktır. Aynen öyle, kabuğudur.
Bu arada çulluklarımıza bakıyoruz. Pişiyor. Evet, sarımsaklarımızı ekliyoruz.
Sarımsağımızı ekledik.
Olmaya başlamış.
Bir sarımsak daha ekleyelim.
Soğan.
Keyfinize göre ne kadar isterseniz o kadar sarımsak koyabilirsiniz.
Domates, biber, soğanımız var.
Şimdi biberleri keseceğim. Fazla küçük doğramanıza gerek yok.
Biberleri domatesle beraber mi ekliyoruz?
Yok, biberleri şimdi peşine de soğanları koyacağız. Yemeğimizin üzerine ekliyoruz.
Av eti tuzlu yenir. Haberiniz olsun. Bu kadar yeterli. Kırmızı toz pul biberimiz lezzet katsın diye, renk katsın diye. Acı sevenler istediği kadar atabilirler. Son olarak da domatesler biraz daha ölünce tereyağımızı katacağız. Arkadaşlar sacımızın kapağı olmadığı için üzerine tepsi kapatacağız. 10-15 dakikaya yemeğimiz hazır. Şimdi tereyağımızı ekliyoruz. İsteğe göre tereyağını atabilirsiniz. Yani tereyağsız da olur ama tat vermesini istiyorsanız tereyağını koyun. Son aşama çulluk saç kavurmamız oldu. Üstüne ekmekleri diziyoruz.
Niksar ekmeği.
Niksar ev ekmeği. Herkese tavsiye ederim. Çok iyidir. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup yemek için yorum yapmayı unutmayın.